Evet, selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. <clears throat> Nisa suresi yirmi üçüncü ayeti Allah'ın izniyle inşallah açtık arkadaşlar. yirmi dördüncü ayeti geçtik. İnşallah devam edeceğiz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Bu arada yirmi üçüncü ayette ne gördük arkadaşlar? Üretime dair düşünceleri Rahman'a ait olan fikirlerle birleştirmiyorduk. Yani Rahmani bilincin fikirleriyle maddenin çoğalmasına dair olan düşün, e, nasıldı? Şöyleydi. İçimizdeki yaratıcı düşünceleri ve onun alt düşüncelerini üretime dair düş-, üretime dair katmıyorduk. Çünkü o yaratıcı düşünceler Rahman'a ait fikirlerindi. Bize ise üretime dair üretici düşünceler, yani üretken düşünceler vardı. Onu öğrenmiştik yirmi üçüncü ayette. yirmi dördüncü ayette ise şöyle geliyor ayet. Sağ ellerinizin, yani Rahman güçlerinizin, bakın sağ Rahman'dır, sol ilk önce iblistir, maddedir. Eğer siz İbrahim'i ortaya çıkartırsanız bu sol önce Rahim bilinci, sonra da Rahman ve Rahim olacak. Sol taraf, sol beyin. Buradaki sağ ellerden kasıt, el demek, Kur'an'daki el güçtür arkadaşlar. Sağ eller Rahman güçlerinizin. Peki Rahman güçlerimize bir örnek neyi verebiliriz? Rahman gücü ne olur mesela örnek? İrade Rahman'dan gelen bir güçtür. Anlayış Rahman'dan gelen bir güçtür. Bakın ayette şunu söylüyor. Rahman gücünüzün, iradenizin yahut da anlayışınızın sahip olduğu dışındaki kadınlardan, üretken düşüncelerden, dışındaki üretken düşüncelerden, evli ve özgür olanlarla da, evli ve özgür olanlar. Şimdi evli olmak demek, Rahmani bilincin bir fikriyle içindeki herhangi bir üretken düşünce yahut onun alt üretken düşüncesi evlendiğinde zaten Rahmani bilincine adamış olduğu için kendisini özgürleşiyor.
O halde şu an için bak, bu bir eğitim sistemi, öğretim sistemi. Şu an için sizin bu tarz bir beraberlik kurmanız mümkün değil. Daha yolun başındasınız. Daha yolun başındayız. Hep beraber. Hep beraber öğreniyoruz. Burada şunu söylüyor. Diyor ki Rahman gücünüzle, Rahman gücümüzden kasıt işte irademiz olur, anlayışımız olur. Malik olduğu yani sahip olduğu dışındaki kadınlardan, üretici düşüncelerden, üretken düşüncelerden, evli ve özgür olanlarla da haram kılındı. Bunlar Allah'ın üzerinize yazdığıdır. Bunlar Allah'ın üzerinize yazdığı. Yani bu bir yasadır diyor, yasa. Bunlar Allah'ın üzerinize yazdığıdır. Bunların dışında kalanı, bakın bunların dışında kalanı, yani bunların dışında kalan içinizdeki üretken düşünceleri, iffetlerini, iffet ne demektir bakalım. Şimdi iffet iki üç tane manası var arkadaşlar. Nasıl baktığınla alakalı. Ayet seni hangi manaya götürüyorsa iffetin de o manasını alman gerekiyor. Şimdi iffet nedir? Cinsel konularda ahlak konularına bağlı olmak sirlik demiş, namus demiş. Sözlükte anlam olarak bu şekilde oluşturulsa da farklı durumları kastetmek için tercih edilebilir. Yani buradaki kasıt, ayetin bağlamında, yorumundaki kasıt, buradaki iffetten kasıt ahlaklı olmak. Yani bunların dışında kalanı, bunların dışında kalan üretken düşünceleri, ahlaklı olmak, ahlaklı, ahlakını koruyup fahişlikte yani aşırılıkta bulunmamak üzere mallarınızla, mallardan kasıt bilgilerinizle, bilgilerinizle evlenecek, birleşecek üretken düşünce aramanız size helal kılındı. Bakın. Bunların dışında kalanı ahlaklarını koruyup, ahlaklı olup, fahişlikte, aşırılıkta bulunmamak üzere bilgilerinizle evlenecek kadın, yani üretken, birleşecek, üretken düşünce aramanız size helal kılındı içinizde. İçinizde. Mülk Allah'ındır. Unutmayın. Bakın, mal dediğin, mal dediğinde ayet, siz kesinlikle işte arabadır, evdir, şudur, budur anlayamazsınız. Çünkü bu bir sistemdir. İçindeki sistemi öğretiyor. Yani içinde kuracağın sistemi öğretiyor. Kur'an tamamen senin içinle alakalı artık bu zamanda, bu dönemde. O yüzden ayetlerin manalarını ona göre vereceksiniz. Mülk Allah'ındır. Unutmayın.
Evet, ne diyor? Bilgilerinizle birleşecek üretken düşünce aramanız size helal kılındı içinizde. Öyleyse onlardan, o üretken düşüncelerden hangi şeyle yararlandıysanız, üretime dair, çoğaltmaya dair, onlara ücretlerini tespit edildiği miktarıyla ödeyin. Yani daha önceden bahsettiğimiz ayetlerde olduğu gibi, geçmiş tefsirlerde olduğu gibi ücretlerini tespit edildiği miktarıyla ödeyin. Masraftan kaçmayın. Sistemi ona göre kurun. Bakın, üretime geçmeden önce ücretlerini tespit edin. Daha önce anlatmıştım zaten ayetleri. Bu arada Yonca hoş geldin. Şükran sen de hoş geldin. Masraftan kaçmayın. Sisteminizi kurun. Tespit edildiği miktarıyla ödeyin. Hani o gün Nuray sor- sormuştu. Ne demişti Nuray? Biraz açalım mı? Örnekleyelim mi? Ben anlayamadım. Nasıl olacak yani? Adalet, nasıl adalet olmaz ki bu işte? Olmaz. Adalet, Rahmani bilincin bir fikri. Onu sen içinde üretken düşünceyle birleştirdiğin zaman adalet erdemin gelişmeye başlıyor. Ama sen işte aynen ayetin anlattığı gibi masraftan kaçmayıp onlara ücretlerini tespit edildiği miktarıyla ödersen, o üretime dair ne yapıyorsan, o zaman adalete ihtiyacın kalmıyor. Sistemi kurmuş oluyorsun. Mesele bu. Öğretideki sistem bu. Adalete ihtiyacın kalmıyor. Maneviyata ihtiyacın kalmıyor. Uluhiyete ihtiyacın kalmıyor. Sabra ihtiyacın kalmıyor. Evet. Devam. Bakın ayet ne güzel geliyor. Ayet ne güzel geliyor devamında. Miktarın tespitinden sonra karşılıklı hoşnut olduğunuz bir şey konusunda, bir şey konusunda. Bakın ne güzel geldi ayet. Miktarın tespitinden sonra karşılıklı hoşnut olduğunuz bir şey konusunda üstünüze bir sorumluluk yoktur. İşte yasa. Süper. Allah'ın yasası bu. Her şeyi kendi içinden yaratan bilincin yasalarını öğreniyoruz burada. Bundan daha güzel bir zenginlik var mı? Ayet mallar dediğinde insanlarımız niye maddeyi algılıyor? Böyle araba, ev, şu bu anlıyor. Mülk Allah'ındır. Değil mi? Evet. Devam. Şüphesiz Allah bilendir. Hüküm ve hikmet sahibi olandır. Çok güzel. Müthiş gidiyor ayetler. Açılıyor çok şükür.
Bakın yirmi beşinci ayet. Şimdi ne diyor? Bakın burada uyarıyor. Direkt söylediğimi söylüyor. İçinizden diyor. Bakın içinizden diye uyarıyor sizi. İçinizden. Bakın içinizden. Kendi içinizden. Topluluğun içinden değil, içinden. İçinizden diyor bakın. Ne güzel söylüyor. İçinizden. Özgür, mümin kadınları nikahlamaya güç yetiremeyenler diye devam ediyor ayet. Açacağız inşallah yirmi beşinci ayette. Yarın falan açarız inşallah Allah izin verirse. Evet Şükran. Aynen öyle. Aynen öyle Şükran. Belki biraz kısa olmuş olabilir. E, ayetler kolay. Bildiğin zaman sistemi kolay açılıyor. Bilmezsen debelenip duruyorsun. Takla atmak zorunda kalıyorsun. İşte böyle açılıyor ayetler. İnşallah. Arkadaşlar teşekkür ederim katıldığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın inşallah.